Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir tane oyuncunun kendi imkanlarıyla modlamış olduğu Elite Dangerous atmosferik uçuş uygulamasını tanıtacağım. Unreal Engine gerekiyor bunu oynatabilmeniz için, bu sahneyi oynatabilmeniz için. WASD kombinasyonları, Tab kombinasyonuyla dışarıya ve içeriye doğru bakış yapabilirsiniz. Shift kombinasyonuna basılı tuttuğunuzda gemi birden ivme kazanır. Bu modu kullanabilmeniz için Unreal Engine'in son versiyonuna sahip olmanız gerekiyor ve donanımsal açıdan iyi bir bilgisayara da sahip olmanız gerekiyor. Videonun açıklama kısmındaki Google Drive bağlantısından bunu indirip test edebilirsiniz. Gerçekten zevkli. Tabi çok kısıtlı olsa da gerçekten zevkli. Alt F4 kombinasyonunu kullanarak da oyundan çıkış yapabilirsiniz. Şöyle bir uçuş yapalım şuradan. Acaba düşsek ne olur? Çok merak ediyorum. Düşelim mi? Hadi şöyle düşelim bakalım. Oo, ne oldu lan? Vazgeçtim, öyle bir şey yapmayacağım. <laughs> Bunu Elite Dangerous'ta yapsaydık var ya, şu an bitmiştik yani. Şöyle bir manevra yapalım. Oo, güzel geçişti. Bilgisayarınızın donanımına göre bazen kasabiliyor. Buradan geçebilir miyiz? Evet, geçeriz. Geçtik. Biraz sürttük gibi sanki. Şimdi biraz yukarıya çıkalım. Size atmosferi göstereyim. Bir yere gidiyoruz ama nereye gittiğimizi bilmiyorum. Evet, yukarı doğru çıkıyoruz. Camdaki su efektleri olsun. Yani mükemmel olmuş. Bir tek kullanıcı arayüzünde eksiklik var. Onu da eklememiş. Büyük bir ihtimalle çok zor olduğu için yapmamıştır. Ama gerçekten güzel olmuş. Uzaya çıkabiliyor muyuz? Onu merak ediyorum da şu an. Abi şuraya bakar mısın ya? Gölgeler müthiş ya. Ya keşke oyunumuz böyle biraz daha iyi bir oyun motoruna sahip olsaydı. Çok merak ediyorum. Bakalım öyle bir şey var mı? Şöyle bir duralım. Aşağı doğru bir bakalım. Uzaklaşmış mıyız? Oo, süper. Mükemmel.
Mükemmel bir atmosfer var şu an. Manzara 10 numara 5 yıldız. Ama bir mantık hatası var. Biz şimdi bulutların üstündeyken de yağmur yağıyor. Acaba böyle bir şey var mı? Gerçi benimkisi de soru sanki. Yani pirinci bulmuşsun, haşlanmışını arıyorsun. Şöyle bir ölüm dalışı yapalım. Bu arada suyun içine de girebiliyoruz sanırım. Müthiş. Gerçekten müthiş. Şöyle suya bir dalalım ya. Suyun altında ne var çok merak ediyorum. Oo, mükemmel. Mükemmel mi? <laughs> Ne yaptım ben ya? Bir dakika. Suyun altında mıyım şu an? Yok, değilim. Herhalde suya girip girmeme gibi bir şey yok. Yani girersin ama gemi yine fiziksel olarak devam eder. Yani öyle bence. Az kaldı. Biraz daha sabretmemiz gerekiyor Odyssey için. Belki ileride böyle su dünyasına da inişler yapılabilir. Ben şu an uzaklaşıyorum ama karşıdaki tepelere doğru gitmeye çalışıyorum. Yani öyle bir şey mümkün mü bilmiyorum. Şöyle biraz irtifayı yükseltelim. J'ye basarsam ne olur? Jump yapmıyor mu? <laughs> Yok, yapmıyor. Evet. Ha, bu arada şu karşıdaki tepelere doğru yaklaşıyorum. Yani aynen şu an oraya doğru yaklaşabiliyorum. Gerçekten bu da iyi. Ya Unreal zaten bu işi bitirdi ya. Oyun sektöründe çığır açtı adamlar. Bir CryEngine var, Unreal var. Ama bir de Amazon'un vardı sanırım. Amazon şey yaptı. Ne yaptı? Crytek'ten satın alıp ismini değiştirdi. İşte Star Citizen Crytek'te sorunlar yaşamaya başlayınca bu açılışta logo olup olmaması mevzusu yüzünden işte Star Citizen'da farklı bir karar alarak Amazon'la anlaştı. Sonuçta Lumberyard isimli bir oyun motoruydu sanırım. Yanlış söylemişsem kusura bakmayın.
Crytek'in altyapısına sahip olduğu için bu anlamda konvertlemelerden tutun optimizasyonlara kadar pek çok kolaylık oldu Star Citizen için. Yıldırımlar da var. Şöyle videoya yükselelim. Biraz da iç kokpitten oynayalım. Şu an kullanıcı arayüzü olmadan yukarıya doğru gittiğimden emin değilim aslında. Çıkıyoruz. Keşke diğer gemileri de test etme şansımız olsaydı. Aslında ben de modelleyebilirim diğer gemileri de uzun sürer, çok uzun sürer. İşte geminin modellenmesi falan, şu içerinin yapılması falan bayağı teferruatlı bir şey. Oyunun içinden de alınıp buraya eklenebilir aslında da öyle bir şey var mı pek emin değilim açıkçası. Açık kaynak var mı bilmiyorum. Bayağı yükseldik sanırım. Biz şu an nereye bakıyoruz? Aşağı mı bakıyoruz? Şöyle bir bakayım şuraya. Evet, aşağı bakıyormuşuz. Karşıda tepeyi gördüm. Bildiğiniz üzere Elite Dangerous Odyssey 2021 yılının başlarında çıkması planlandı. Frontier'ın kullanıcılara vermiş olduğu bilgi bu şekilde. Şu an bütün oyuncular bunu bekliyor. Gerçekten 2021 yılının başlarında çıkıp veya çıkmayacağı da net değil ama Frontier bunun sözünü bu şekilde verdi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki Elite Dangerous videomuzda yine tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.